Anne, ben şöyle bir şey buldum. Bunun içine...
Polis.
Var mı orada Kayra?
Polis.
Ya poşetini getir. Polis hava düşüyor.
Oy. Kocaman eve götürmüş.
Nereye koyuyorsun lan? Dur çekin.
Video mu?
Kayra poşetler Kayra. At ne olur.
Bugün Gümüşhanemizin güzel doğasını temizliyoruz. Bugün çoğuca cam, plastik topladık. Çünkü bir plastik dört yüz yıl, aman dört yüz yıl burada durabiliyor ve bu da doğaya çok zarar veriyor. Ondan buradayız.
Büyüklerine ne tavsiyede bulunursun? Bu çöpleri senin atmadığın aşikar.
Ee, büyüklerime çöplerimizi çöp kutusuna atmamız gerek. Doğaya doğaya atmamız değil. Çünkü doğaya doğamıza iyi bakmalıyız. Onlar bizim nefesimiz.
Ormanları çok kirletmiş insanlar. Onları toplamaya geldik. Biz küçükler olarak görevimizi yapıyoruz ama büyüklerimizin de e, bu ormanımızı, işte doğamızı kirletmememizi öneriyorum. Bir sürü çöp vardı az önce, ormandan e, geliyoruz, yol yerine ormandan çıktık. Bakıyoruz her yerde pet şişeler, cam şişeler, alkol şişeleri var. Sigara çöpleri atılmış. Yani her yeri kirletmişler. Büyüklere ve küçüklere önerim, doğayı kirletmesinler, mutlu bir yaşam sürelim.
Sen aç ben toplayayım kanka. Güzel, sen aç ben toplayayım. Seri yok.
Uyarım var. Bu da e, lütfen görevinizi yapın. E, bu atıkları atmayın, doğayı kirletmeyin.
E, bugünkü amacımız doğayı temizlemek. Biz elimizden geleni yaptık. Diğerlerinden de bekliyoruz on işleri. Hep alkol atıkları var. Doğayı temiz tutalım.
Oy. Kocaman eve götürmüş.
Biz doğamızı temizledik. E, büyükler de te- e, temizlese e, iyi olur. Biz elimizden geleni yaptık. Onlara da öneriyorum.
Nereye koyuyorsun lan? Dur çekelim.
Eğer bu biz bunları temizle, temizlemesek dünyada nefes diye bir şey olmaz. İyi ki böyle bir şey var. Temaya çok teşekkür ediyorum.
Çöpleri temizledik. Cam şişeleri, plastik. Ormanları temizlemek ve geleceğe katkımız olması çok iyi hissettiriyor. Ormanlarımızı temiz tutalım. Ee, gelecek nesillere iyi bir ortam bırakalım.
Doğayı temizlemek için geldik. Doğayı temizledik. Geri kalanları da büyüklerimizin yapmasını rica ediyoruz.
Buraya hiç gelmek istemezdim. Bunların hiç olmasını, yaşanmasını istemezdim ama e, maalesef böyle şeyler oluyor. Biz de bunları temizliyoruz.
Peki sen büyüyünce çöpleri doğaya atacaksın mı?
Asla.
on yedi Eylül Dünya Temizlik Günü'nde okulumuz altıncı sınıf öğrencileriyle böyle bir etkinlikte olmaktan çok mutlu olduk. Ee, bu etkinlik çerçevesinde mesire alanında bulunan e, çöpleri topladık. Birçok şişe vardı. Ormanlık bir alan. Şişelerin olması burada tehlike oluşturuyor. Daha dikkatli olunması gerekiyor diye düşünüyoruz. Gençlerimize temiz bir dünya bırakmak için çöp atmayalım.
Ekibimizle bu sene Dünya Temizlik Günü'nün ikinci yılındaki çalışmamızı gerçekleştirdik. Kalabalık bir ekiple çalıştık bu sene. Gümüşhane'nin neredeyse bütün S T K'ları bulunuyor. En önemlisi de bugün hafta sonu rahat uykularından uyandırılarak çocuklarını alıp buraya gelen annelerimiz ve çocuklarımız burada. Bizim için en büyük kazanç bu zaten. Bu çalışmamızdaki amacımız başta çöp körlüğüne dikkat çekmekti, sürdürülebilirliğe dikkat çekmekti ve tabii ki doğa. Çünkü başka bir dünya yok mottosuyla biz bu yola çıktık. Umarız dikkat çekebilmişizdir. Özellikle gençlerimiz ve çocuklarımız adına güzel bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. Onlar hepimizden çok daha canla başla çalıştı. Yaklaşık bir küçük kamyonet dolusu da çöp topladık. Burada cam şişeleri, sigara izmaritleri başta olmak üzere e, görebileceğimiz her türlü çöpü gördük. Umarız faydalı olmuştur, amacımıza ulaşmışızdır. Kırık cam teorisini duymuşuzdur. Buradaki durum aslında bu teoriye çok benziyor. Bir yerde bir çöp gördüğümüzde, insanlar o çöpü gördüğünde elindeki çöpü oraya atmakta sakınca görmüyor. İkinci bir kişi de geldiğinde ikinci bir çöp, üçüncü, dördüncü derken orada bir çöp yığını oluşuyor.
Aslında düşünüldüğünde belki de bunun çözümü ilk atılan çöpün oraya atılmasını engellemek. Belki bu noktada e, yöneticilerimizin, e, sorumlu kişilerin, e, tabii ki en başta biz insanların biraz daha duyarlı olması gerekiyor. Temiz olup olmamasına da bakmadan elimizdeki o ilk çöpü oraya atmamalıyız diye düşünüyorum. Bu yüzden tüm halkımızı bu noktada duyarlı olmaya davet ediyorum.
Bugün Letsdoit Gümüşhane temsilciliğinin koordinesinde hep birlikte güzel bir doğada temizlik çalışması gerçekleştirdik. Gümüşhane'ye oldukça yakın bir noktadayız. Bu bizim burada yaptığımız ikinci temizlik hareketimiz. Buraya sahip çıkmıyor olabilir belki yetkililer ama biz özellikle Gümüşhane Tema Vakfı Gümüşhane İl Temsilciliği olarak buraya sahip çıkmaya ve burada devamlı olarak temizlik çalışmaları yapmaya devam edeceğiz. Böyle bir çalışmayı önermek istiyorum. Çünkü çok fazla sayısız derecede şişe bulduk. Burada tek bir tane kamelyadan çıkan şişeleri dizdik. O sadece tek bir kamelyadan çıkan şişelerdi. Ancak sayısız derecede atıkla karşılaştık ve atıkların çoğu bu tür atıklardı. O yüzden özellikle böyle bir çalışmanın belki Gümüşhane açısından, valilik açısından, belki ülkemiz açısından genel olarak yapılması katkı sağlayacağını düşünüyorum. Burada birçok S T K kuruluşumuz var. Katılan herkese de teşekkür ediyorum. Gümüşhane merkezine bu kadar yakın bir nokta, bu kadar insanların rahatlıkla vakit geçirebilecekleri bir sayfiye alanı, üstelik içerisinde kamelyalarda olan doğayla iç içe bir alan nasıl oluyor ve kimler tarafından neden sahipsiz bırakılıyor? Ya burası şu anda geldiğimizde tamamen cam kırıklarıyla, alkollü şişe atıklarıyla dolu bir alandı, çöplerle dolu bir alandı. Kamelyalar kırılmış şekilde, tahrip edilmiş şekilde burada birkaç tane bina var. Onlar da metruk bir halde bırakılmıştı. Gümüşhanemize yakın, yakışmayan bir görüntü. Bundan dolayı çok büyük üzüntü duyuyoruz. Burada bulduğumuz özellikle alkollü şişe atıkları ve cam kırıklarından şunu düşünüyorum. Belki bu ürünleri satanlar depozito çalışması yaparlarsa bu atıklar en azından doğaya atılmaz, geri dönüştürülebilir diye düşünüyorum.
Dut dibine yaslanırlar, çise vurur gümüşhane güzelleri.